Evet, tekrar bir video yeniden çekeyim dedim kızlar, daha kolay olsun diye. Bakın şimdi tekrar yine aynı 2 2 eksilteceğim. Yine ben bakın ben böyle çift kesmiyorum. Tek tek geliyorum. Bu şekilde. Böyle yine aynı şekilde 2 2 eksiltiyorum. Daha 4 ilmek kalana kadar basamak basamak çıkacağız. Yani şu ilk dilimimiz gibi olması gerekiyor. Siz hangi renkle yapmak istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben önünü açık renk olmasını daha çok tercih ediyorum. Çünkü fiyonk veyahut da herhangi başka bir şeyle süsleyeceğimiz için daha güzel gözüksün diye ben o şekilde tercih ediyorum. Ama sizin zevkiniz nasılsa o şekilde yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde 2 2 eksil diyorum. Son 4 ilmek kalana kadar bu şekilde gidiyorum. Buraları basit olduğu için hızlı geçiyorum hanımlar. Sonuçta herkes biliyor. Zaten anlaşılıyor da, hızlı bile gitsem anlaşılıyor ne yaptım. Bakın böyle tek tek alıyorum. Bakın şöyle 2 2 eksilecek. Ellerim çok fena. Ben soba yaktığım için kızlar, sobanın içini temizliyorum ya, ellerim çok fena oluyor. Tırnak kenarlarım, etleri falan. Belki videoda görünümü çirkin görünüyor da yapacak bir şey yok yani. Ellerim bu şekilde. Ben köy kızıyım. Bakın şu şekilde tırnaklarım yaralanıyor hep krem kullandığım halde. Şöyle bu şekilde. Bakın hanımlar, bu şekilde son 4 ilmeğimiz yine kalana kadar örelim. Yani sonuna kadar gelmiyorum, videomuz çok uzun olmasın diye, ama belli oluyor. Bakın şu şekilde 2 2 eksil diyorum.
Evet, bakın 4 ilmeğimiz kaldı bu şekilde. Yine geri geliyorum. 4 ilmeği de geri geliyorum. Tekrardan 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Bakın son iki ilmeğimiz var değil mi? Kameradan da çıktım mı? Şöyle 20, bakın 21 orasını da örüyorum. 21 bu şekilde ikisini alarak şöyle 22 ilmek olarak tamamlıyorum. Böyle bakın yürüteceğim yine. Pardon, dur, öbür renkte yapacaktık. Bakın bu şekilde içinden yine yürüterek ipimizi bu şekilde gidiyoruz. Şöyle bakın tek tek geri çıkıyorum. Diğer rengimizi de aradan yürütüyorum. Bu şekilde sona geliyorum. Yine diğer rengimi alaraktan hangisiyle devam etmek istiyorsam onunla içinden çıkıyorum. Bu şekilde. Bakın hanımlar, böyle bu şekilde modelimiz ortaya çıkıyor. Evet, diğer dilimi de bitireyim. Sonra sol tarafa geçiş gösterdim size. Tamamdır inşallah.